Üzgünüm. Seni görmek istemiyor kızım.
Mahkemede tanık olarak kimin ne söyleyeceğini tek tek yazdırdım. Dağıtabilirsin. Sözümden çıkmazsanız, Çarıklı'nın deli olduğunu hakim huzurunda ispatlayıp hemen hacır altına aldıracağız. Böylece herkes milyonlarına kavuşacak.
<laughs> Sağ ol Hürrem Bey, sağ ol.
Yalnız vekalet ücreti olarak tam 100 milyon lira istiyorum.
Biraz fazla değil mi?
İsterseniz.
<laughs> Kabul, kabul.
Yarın mahkemede görüşürüz.
Celseyi açıyorum. Bayram Tok, avukat istememişsiniz. Ama ortada büyük bir servet söz konusu. Fikrinizi değiştirirseniz mahkemeyi erteleyebiliriz. Pekala. Oturun. Siz buyurun avukat bey.
Sayın Yargıç, herhangi bir miras davası değil, büyük bir olay karşısındayız. Sayın Hilmi Tok'un ardında bıraktığı servet herkesin malumu. Sadece fabrikalarındaki işçi sayısının 27 bin kişi olduğunu dikkate alırsak, bu varlığın akli dengesi bozuk birine bırakılması, binlerce ailenin geleceğiyle oynamak demektir. Bir kadın gazetecinin son derece ilginç röportajları ile çekmiş olduğu akıl almaz fotoğraflar, sanık yerindeki şu masum görünüşlü bayın akıl hastası olduğunu kanıtlamaya yetecektir. Dosyanızda bütün gazeteler mevcut efendim. Hele en son çılgınlığı, paralarını havaya savurması akıl alacak şey değildir. Onu durdurmak görevimizdir sayın yargıcım. Tanıklar dinlenmeden en son söyleyeceğim, şu karşında gördüğün masum yüzün altında korkunç bir deli yatmaktadır. Ve yeri akıl hastanesidir. Sayın yargıcım, gazeteci Sayın Suna Hanım'ın dinlenmesini rica ediyorum.
Suna Sayın. Buyurun.
Kamil kızı Suna Sayın, doğruyu, sadece doğruları söyleyeceğine namus ve şerefin üzerine yemin eder misin?
Ederim.
Siz gazetecisiniz değil mi?
Hayır efendim.
Anlamadım.
Geçen hafta istifa ettim. Bu dava başından sonuna yanlış. Bayram'ın en az sizin kadar aklı başında. Elinden parasını almak için ona deli damgası vurmak istiyorlar.
Size düşüncelerinizi sormadım. Buraya tanıklık etmeye geldiniz. Buyurun avukat bey.
Gazetede yazdığınız olaylar sırasında Bayram'ın yanında mıydınız?
Evet.
Doğru mu yazılanlar?
Hayır. Okuyucunun ilgisini çekmek için değiştirildi, abartıldı. Nedir amacınız? Onu mahkum etmek mi? Görmüyor musunuz? Kendisini savunmuyor bile.
Bayram Tok. Bu yazılar karşısında kendinizi savunmak için söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hayır.
Oturun. Evet, şimdi diğer tanıkları dinleyelim.
Hanife ve Radife Hanım, buyurun. Sayın yargıcım, çekingen oldukları için iki kardeş birbirlerinden ayrılmak istemiyorlar.
<laughs> Pekala, dinleyelim bakalım. Adınız ne?
Hanife Yüncü. Radife Yüncü.
Sanığı, yani Bayram Tok'u tanıyor musunuz?
Doğduğundan beri. Meryem bacıydı onun ebesi. 7 aylık doğmuştu.
Teşekkür ederim. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Peki sizin ve kasabalıların Bayram Tok hakkındaki düşünceleriniz nedir? Nasıl biridir?
Biraz terelellidir. Evet, terelellidir.
Söyler misiniz, neden terelellidir? Tuhaf şeyler mi yapar?
Bütün gün davul çalar. Çoluk çocuğu başına toplar. Islık da çalar.
Peki başka?
Terelellidir işte. Doğru, çok doğru. Hı hı.
Sanırım kafi hakim bey.
Hı hı.
Teşekkür ederim hanımlar, buyurun.
Evet, öbür tanıklar gelsin.
Ben mahallenin bekçisiyim efendim. Gece yarısı sokak ortasında ona yarı çıplak rastlayınca önce hırsızlar soydu sandım. Ama ceketimi kendim bağışladım deyince sarhoş diye düşündüm. Deli olduğu aklıma hiç gelmemişti efendim.
Deli olduğunu baştan anlasaydım lokantaya sokmazdım. Kavga çıkardı, lokantayı tımarhaneye çevirdi. Bence deli hakim bey.
Aklı başında bir müşteri gibi meyhaneye geldi hakim bey. Sonra dansözü görünce çengiler gibi göbek atmaya başlamasın mı? Vallahi erkekliğimden utandım.
Benim uykuda gezme hastalığım var. Bir gece beni uyur gezer halimle yakaladı ve saldırdı. Çok geçirdim. Namusumu zor kurtardım. İşte ben, işte yüzü. Yalansa söylesin.
Evet, Nermin doğru söylüyor. Aynı gece bana da saldırdı. Kendisine akşam sütü götüreyim dedim ama götürmez olsaydım. Annem geldi, elinden zor kurtardı. Az daha namusum elden gidiyordu.
Efendim, adam gece hayatına çok düşkündü. Eve dansöz getirir oynatırdı. Bu yetmezmiş gibi bizlere de göbek attırırdı. İnanın hakim bey.
Bu adam da katil ruhu var. Canımıza kastetti. Ava gittik, bizleri öldürmeye kalktı. Günlerce hastanede yattı. Kırılmadık, parçalanmadık tarafımız kalmadı.
Karım haklı. Piknikte göz göre göre beni uçurumdan aşağı attı. Allah'tan ölmedim. Vallahi deli bu adam.
Geceleri çarşafa bürünür, ben hortlağım diye dolaşırdı. Niyeti hepimizi çıldırtmaktı.
Efendim, ben şirketlerinin genel muhasebe müdürüyüm efendim. Bayram Bey şuursuzca para harcardı. Damdan paraları atması bunun bir kanıtı değil mi? Bu delilik değil de nedir hakim bey?
Ya siz sayın profesör, ruhsal bunalımlar üzerinde bir uzman olarak düşünceleriniz nedir?
Sanıkta ruh hastalıklarının çok değişik bir örneği olan depresyon manisi görülmüştür. Depresyon anlarında saldırgan ve de çok tehlikeli bir kişiliğe bürünebilir. Melankoliye kapıldığı zamanda da tam tersi sakin ve sessiz bir insan olur. Ama güvenmemek gerekir.
Teşekkür ederim. Profesörün bilimsel açıklaması ve önemli belgeler olarak kabul ettiğimiz gazete fotoğrafları ve röportajları dikkate alarak, mahkememiz şimdilik sanık Bayram Tok'un akıl hastanesinde kalmasına karar vermek üzeredir. Son defa olarak soruyorum Bayram Tok, hala konuşmamakta kararlı mısınız?